Ekonomi nasıl bir vatandaş olarak?
Ben ne söyleyeyim? Ne söyleyebilirim ben?
Geçinebiliyor muyuz yani? Cebimiz nasıl?
Vallahi ben engelli birey olarak engelli maaşımla geçiniyorum. Aldığım para yedi yüz on lira yetmiyor yani. Alıyorum dört yüz elli Y T L doğalgazı ödüyorum.
Benim vatandaşım memnun da Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan.
Bir engelli birey olarak.
Memnun muyuz her şeyden?
Vallahi ben memnunum. Yani ben Cumhurbaşkanı'na bir şey diyecek bulamıyorum. Yani bana bütün imkanlar sunul-, sunuluyor. Her şeyden yardım alıyorum yani. Emlaktan olsun. Yani çocuklarım da engelli birey olarak onlara da yani bakım parası alıyorum. Yani benim söylenecek, söyleyecek bir şeyim yok.
Peki yarın erken bir Cumhurbaşkanı seçimi olsa kime oy, oyunuzu verirsiniz?
Vallahi yine ben Recep Tayyip Erdoğan'a veririm.
Neden Recep Tayyip Erdoğan?
Ya ben bilmiyorum yani. E, böyle yani maddi manevi gelir olmayan ailelere yardım ettiği için yani bilmiyorum.
yedi yüz milyon yardım ediyor diyorsun. yedi yüz milyon mu?
Ya ben engelli maaşı alıyorum.
Ne kadar?
Ya ben yedi yüz on lira alıyorum.
Yeter mi peki?
Ya yetmiyor ama kendi evimiz olduğu için yettirmeye çalışıyoruz. İki çocuğum var mesela, onlar da engelli birey olarak. Onlara da maaş alıyorum baktığım için. Yani ne bileyim bir şeyim yok yani Cumhurbaşkanı'ndan bir sıkıntım. Ben öyle diyeyim.
Yine oy veririz diyorsun.
Gene veririm yani. Niye vermeyeyim?
Siz kime oy verirsiniz efendim?
Recep Tayyip Erdoğan.
Neden Recep Tayyip Erdoğan?
Bilmem, öyle işte.
Çok memnun olduğunu söyledin ya.
Heh.
Az önce de dedin ki bunları bu kadıncağız bu eleştirileri duyduğunda başına ne gelecek? Bunu düşünüyor musunuz?
Evet. Ama ben her eleştiri, her
Şimdi bir insanın bu korkularla yaşamış olması sence normal mi?
ama anlamadın dediğim abla.
Bir. İkincisi aslında köleliğin devamını sağlayan nedir biliyor musun canım?
Ben
İnsanların kendilerinin nasıl köle olarak sömürüldüklerini, ezildiklerini anlamamalarıdır. Tayyip Erdoğan da sadaka kültürüyle aslında senin ne kızı, sosyal devlet anlayışında zaten senin çocuğuna işte engelliliğe bakmak zorunda yükümlüdür bu devlet. Ya Tayyip Erdoğan kendi ihtiyaçlarından, kendi e, bu maaşından bu parayı ödemiyor ki. Senin verginle, benim vergimle ödüyor bunları. Bir. İki, yani doğal olarak da senin bir insanca nasıl yaşam standartına sahip olacağımı kavrayıp bunun hakların için mücadele etmen gerekiyor. Sana algı ya, ya sadaka kültürüyle sadaka kültürüyle devlet mi yönetilir? Sana üç kuruş veriyor ama senin binlerce hakkın alınıp ya doğa katledildi. Bak bütün insanlar, binlerce insan öldürüldü sırf bu başkan olsun diye. Binlerce insan öldürüldü. Reva mı bu? İnsan, bilim insanların hepsi içeride şu anda. Git üniversitede bilim üretilmiyor. Ben öğretim görevlisiyim, emekli. Niçin gencecik halimle emekli olayım sence? Normal mi bir bilim insanının üniversiteden kırk sekiz yaşında ayrılması? Niye? Çünkü bu FETÖ'yle işbirliği yaparak zamı zulümüne karşı geldiğim için, Bir sürü mobbingine dayanamayıp ayrıldım. Binlerce bilim insanı da bu şekilde ayrıldı. Bizim binlerce bilim göçümüz hep Avrupa'da gözleri. Avrupa üniversitelerine geçtiler. Normal mi bu sence? Şu anda üç bin lira ne ya? beş bin lira açlık sınırı, beş bin lira. Ve sen gelmişsin bin iki yüz bin üç yüze ta- tamah ediyorsun.
yedi yüz liraya tamam diyor.
Ben yedi yüz on lira alıyorum ama bakın ben engelli birey olarak diyorum.
Hayatın yok ya. Normal mi bu ya? Normal mi sence yedi yüz?
Ben bir yani yorum yapmak istemiyorum.
Hayatım, bir engellinin masrafı yedi yüz on lira değil. İşte sorun da bu.
Ben hakkım olanı alıyorum diye düşünüyorum.
Engellilerin bütün eğitimleri, bütün gelişleri altı saatlik eğitime sıkıştırıldı ve özel devlet, yani özel şirketlerin peşkeş çekildi senin çocuğunun geleceği. Normal mi?
Ama siz öyle diyorsunuz ama özel eğitim veren bir okul var.
Eğitim ve sağlık devletin el, elinde olmak zorunda. Ben eğer vergi ödüyorsam vergilerimin elektrik, su, eğitim ve sağlık olarak, yol olarak bana dönmesini istiyorum.
Ya biz de elektrik yardımı da alıyoruz.
Ve bunların hiçbirinin de bedel tekrar alınmaması gerek.
Emlak yardımı alıyoruz. Daha ne yapacak yani bu adam? Bir, kaç kişiyle uğraşacak bu adam? Sizin düşünceniz o.
Aa, nasıl uğraşmayı beceremiyorsa yönetmeyecek o zaman.
Ben bütün yardımlardan yararlanıyorum diyorum.
Hayatım bak, bu saray, bu sarayda trilyonlarca lira saniyede akıyor ya, saniyede. Sen ayda yedi yüz lira gelmiş buna şükrediyorsun. Sorun bu.
E yapacak bir şeyim yok yani.
Yok işte bunun hesabını sormak zorundasın. Benim hakkım bu değil diyeceksin. Ben bir hastaya bakıyorum. Bir iş aslında en az, sen bir hastaya bakıyorsan en az asgari ücret almak zorundasın. Engelliye bakıyorsun çünkü. Yani sen çocuğuna baktığın için işe giremiyorsun. Normalde bir çocuğa baktığın için senin asgari ücret almak zorunluğun var. Ve senin çocuğunun bütün harcamalarının devlet tarafından yapılması gerek.
Zaten yapılıyor.
Devletin bireyi.
Özel eğitim sağlandı, yapılıyor ya ben
Neyin yapılıyor kuzum? Bir
Eğitimin
alıyorum yani.
saatlik eğitim,
eğitimin
Ben de engelli biri olarak.
altı saatlik eğitim.
eğitimin neresi özel ablam?
Neden?
Nasıl?
Okumasını yazmasını öğrendi. Benim çocuğum dokuz yaşından beri şu anda on beş on altı yaşında hala eğitim alıyor.
Eğitimin her her eğitim eğitim paralı, sağlık paralı.
Tabii ki paralı. Devlet okulları dahi paralı.
Paran varsa tedavi görüyorsun, paran yoksa tedavi göremiyorsun. Bu kadar basit.
Ya ben tedavi de, ben te- çocuklara da tedavi görüyorum, kendime de görüyorum.
Paran varsa eğitim alıyorsun, paran yoksa eğitim alamıyorsun. Ablamın dediğine katılıyorum. Sonuna kadar katılıyorum.
Yani sağlık güvencemiz var yani.
Ya da özellere peşkeş çekiliyor yani.
Benim söyleyeceğim bu kadar. Başka bir şey demiyorum yani.
Senin çocuğun niye gidip özelde okusun? Devlet okulunda okumak zorunda. Ya bu pandemi sürecinde bakın yüzlerce, hayır ben hayatım ben çocuk
Ya özel eğitim var, özel alt sınıfı denen bir okul var, devletin okulu var.
Bak, bakın hocamın e, sosyal devlette eğitim, sağlık benim bildiğim kadarıyla ücretsiz olur.
gelişimciyim, biliyorum özel eğitimin ne olduğunu. Evet, tamamıyla ücretsiz.
Bu halka tamamıyla ücretsiz olur. Ama maalesef ülkemizde eğitim de paralı, sağlık da paralı.
Sağlıklı.
Bugün milyonlarca işte kardeşim yarın okulu bitirecek ama iş imkanı bulamayacak.
Ya bir de böyle bir şey var.
Yani
Yani binlerce iş var.
Bulamayacağız ki kendimizi.
yani
İnsanlar on, on iki saat, on altı saat çalışan insanları biliyorum ben ya.
Ya boşuna okuyoruz.
Ama milyonlar da dışarıda işsiz. Bu nasıl bir şey? elli altmış tane sınıflarda öğrencileri biriktiriyorlar, bir araya sokuyorlar pandemi sürecinde. Üç okul, iki okul birleştirildi. Bu reva mı insanlara ya? Ondan sonra da ne yapıyor? Bir tane okul yapmıyor. Doğru dürüst adam gibi okul yapmıyor.
saray yapana kadar, saraylar yapana kadar okul yapsın, yurt yapsın.
Saray. Sekiz tane saray yaptı ya. Sekiz tane.
Öğrencilerimiz yurtları olmadığı için dışarıda kalıyor.
Aynen.
Ev kirası yüksek olduğu için öğrenciler dışarıda, parkta, sokakta yatıyor. Yazık, günah.
Geçinemiyoruz abi yani geçinemiyoruz. Hani öğrenciyiz mesela, harçlık veriyorlar. Ailemizin maddiyatını bize ne kadar yetiyor? Hani ben, ben kendi annemden örnek vereyim. Günde on iki saat on altı saat mesaiye kalıyor sırf bize para yetiştirmek için. Geçinemiyoruz yani.
Sen bir genç olarak gelecek kaygısı yaşıyor musun peki?
Abi ne geleceği ya, ben gelecek diye bir şey düşünmüyorum. Kaygıyı nasıl düşüneyim ki? Gelecek diye bir şey yok bize. Bize verilecek bir gelecek yok. Yani vaatler falan hepsi yalan. Herkes kendi menf- menfaati için uğraşıyor. Baştakiler de dahil kendi menfaatleri için uğraşıyorlar. Ya biz öyle boşuna gidiyoruz. Biz lafta oku- öğrenciyiz. Lafta okula gidiyoruz geliyoruz işte. Ben başka bir şey düşünmüyorum yani.
Ha bir de eğitimin içeriğiyle.
Ben on yıl sonra kendimi bir yerde göremiyorum. Hani diyelim mühendis olayım, doktor olayım, ben yine kendimi bir yerde göremiyorum. Çünkü gelecek, hani gelecek vaatleri yok insanlara. Vermiyorlar. Bu kadar basit yani. Hani benim düşüncem böyle. Ya başka da bir şey demek istemiyorum.
Bir, bir vatandaş olarak ekonomiyi nasıl yorumluyorsun?
Abi ben öncelikle öğrenciydim. Abi benim amcam e, yirmi sene okul okudu. İki üniversite bitirdi. İstanbul Üniversitesi mezunu ve şu an kendisi pazarlarda. Benim ablam da aynı şey. K P S S'de seksen yedi puan aldı ve şu an iki buçuk milyara çalışıyor. Ben bunları görerek eğitimden bir şey olacağını anlamıyorum yani. Eğitim boş yani şu an. Ben kendimi ticarete verdim. Yani şu an kendime babamla beraber dükkan açtım. Çeyiz dükkanları. Yani şu an ticaret vardı. Ticaret de bitti. Okul vardı. Okul da bitti. E şimdi biz gençler olarak ne yapmalıyız? Yani şu an ben on sekiz yirmi milyon öğrenci var. En fazla içinde bin kişi, iki bin kişi bir yere kadar gelebilir. Bence hiçbiri bir yere gelemeyecek. Yani inşallah gelir ama gelemeyecek. Yani şu an görüyoruz iş şartları, iş var mı? Yok. Benim üç ablam var, iki abim var. Hepsi boş şu an. Bir ablam sadece çalışıyor. Bir de benim kendi dükkanım var. Yani buyur istersen gel bir çayımızı kahvemizi iç, gör yani vaziyeti. Ben yirmi beşe sattığım bir malı şu an yerinde alıyorum, yirmi sekiz liraya alıyorum. Yani bu ekonomide yalan yok. iki bin on beşe kadar iyi yönetti. iki bin on beşten sonra ekonomi de bitti.
Siyaset zaten hepsi yalan. Ben demiyorum ki Kılıçdaroğlu yapıyor, muhafe- muhalefet iyi yapıyor. Ha iyi bir adam çıkacaksa yani şu an ben gözümde Muharrem İnce var. Başka da yok zaten. Muharrem İnce. Tayyip'i ben bir yere kadar destekliyordum. iki bin on beşe kadar yalan yok. İyi yönetiyordu. Ama sonra cıvıtmaya başladı. Yok onları aldı. Kendine gitti üç milyar dolarlık e, villa yaptırıyor. Ama geliyor sonra diyor ki gençlerimiz işsiz değil. Yani sürekli devletimiz e, şey I B A N'ını atıyor devletimize. Diyor ki milletimiz cömerttir. Milletini cömertse milletine yardım edeceksin ki millet de sana cömert olsun. Yalan mı yani şimdi? Bu kadar insan var. Ben gö- çoğu da işsiz yani. En basit kendi ablamlar, abimlerden bahsediyorum yani.
İş beğenmiyor onlar diyor bazıları.
İş beğenmiyor diye bir şey yok abi. İş beğenmiyor. Ha, çoğu bazı kesim var beğenmiyor yani. Şu yani Z kuşağın yüzde on beşi beğenmiyor. Yalan yok. Gezme, tozma peşinde ama çoğu da yani yalan yok şimdi. Herkes iş olsa işe girecek yani. Şimdi sen istemez misin? Bak göstereyim. Bak. Bak ben on sekiz yaşında bir gencim. Telefonum bu. on sekiz yaşında. Ve ben aylık otuz sekiz milyar para ödüyorum bankalara. Faizde on milyar ödüyorum. Şimdi bu hak mı? Yani ben bu yaşta bu borcu ödüyorsam demek ki bu sıkıntı vardır burada. Yani kim burada şu an cebinde gösterebilir ki ben rahat hayat yaşıyorum, evim var, arabam var. Tamam evi arabası var ama evi arabası neyle var? Borçla var. elli milyar kredi çekiyorsun şu an şu devirde seksen milyar oluyor. En basit dün çektim ben. seksen milyar şu an otuz milyar faiz yiyecek. otuz milyar benim ser-, sermayemden gidecek. Kim verecek bunu? Kimse vermeyecek. Yani şu an şu duruma bakarsan ben bir esnaf olarak diyorum, öğrenciydim. Öğrenciliği de bıraktım. Öğrencilikten bir bok olmayacağı, affedersen bir bok olmayacağını da öğrendim. Yani okumak da boş, hocalar da boş, hoca hiçbir şey öğretmiyorlar. Ben kendim İmam Hatip ortaokul mezunuyum. O İmam Hatip, İmam Hatipleri açıyorlar. İmam Hatip berbat. İmam Hatip'te affedersin yine her bok var. Bak ben kendim İmam Hatip'te okudum. Her şey var. Tecavüzü de var. Şimdi yani burada söylemeyeyim. Küçük yaşta izleyenler de var.
Birçok yerde var. Öbür okullar da var tabii.
Söylemeyeyim. Yani benim diyeceğim bu kadar abim.
Teşekkür ederim çok.